Sevgili gençler merhaba, ben Özlem Temir, Türkçe öğretmeni. Bugün üçüncü tema olan Çocuk Dünyası adlı konuyu işleyeceğiz sizinle birlikte. İsterseniz hemen başlayalım. Çocuk Dünyası birinci konumuz Çocukluk adlı şiir. Şiire geçmeden önce biraz konuşalım isterseniz, düşünelim. Hazırlık çalışmaları, hayal kurmayı sever misiniz? Oyun oynarken ne gibi hayaller kurarsınız? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet gençler, ben şahsım adına hayal kurmayı severim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sever misiniz hayal kurmayı? Bence hayal kurmak çok güzeldir. Neden? Düşünce dünyanızı zenginleştirir sizin. Düşünce dünyanız zengin olursa da güzel güzel yazılar yazabilirsiniz. Peki oyun oynarken ne gibi hayaller kurarsınız? Bir düşünün bakalım. Sınıfta bir araya geldiğimizde bu konuları sizinle konuşacağız. İkinci sorumuz, büyüklerinizin çocukken oynadığı oyunlardan birini kısaca anlatınız. Şimdi ben düşünüyorum, küçükken neler oynardım? Küçükken beş taş oynardık. İlk aklıma gelen oyun o. 5 tane daha böyle daha yuvarlak olan taşları toplardık. Büyüklükleri birbirinin aynı olan taşları toplardık. Beş taş oynardık. Karşımızda bir kişi daha olurdu. Çok severdim ben beş taş oynamayı. Sonra yakan top oynardık, ip atlardık. Tabii ki bizim zamanımızda sizinki gibi tabletler, bilgisayarlar yoktu. Aşağıda caddede, parkta çok güzel, çok eğlenceli oyunlar oynardık. Daha çok topla oynanan oyunlar oynardık. Voleybol oynardık, yakan top oynardık. Böyle benim aklıma gelen oyunlar bunlar. Sizler de bir düşünün bakalım neler oynuyorsunuz. Büyüklerinizin oynadığı oyunları da lütfen öğrenin ve bize sınıfta anlatın diyorum. Çocukluk şiiri, çocukluk şiirinin şairi Cevdet Kudret Solok. Cevdet Kudret Solok 1907 yılında dünyaya gelmiş, 1992 yılında vefat etmiş gençler. Hikaye, roman ve şiir türünde eserler veren yazar, ders kitapları da yazdı. Eserleri Sokak, Havada Bulut.
Evet, geçelim şimdi Çocukluk adlı şiirimize. Önce şiiri okuyalım. Şiiri okurken ne yapıyoruz? Ses tonumuzu ayarlıyoruz. Şiir okuduğumuzu unutmuyoruz. Düz yazı gibi okumamaya dikkat ediyoruz. Noktalama işaretlerine dikkat ediyoruz. Vurgu ve tonlamalara dikkat ediyoruz. Bir toplum içinde okuyorsak da neye dikkat ediyoruz yavrularım? Jest ve mimiklere dikkat ediyoruz. Başlıyorum. Çocukluk. Ne oldu çocukluğum? Köşelerinde nefes nefes koştuğum odalar. Ortalarında tahta at koşturduğum geniş sofalar. Sofalarda gizli köşelerim, gizli yerlerim. Hani benim kurşun askerlerim? Bir oda içinde kurduğum şehir, geçtiğim nehir. Hani benim hayallerim, emellerim? Suya girince balık sandığım ellerim. Bir leğende bir deniz gören ben, bir leğende Çin'e varan yelken. Beni ufuklardan ufuklara götüren, içine binmediğim tren. Evet gençler, çocukluk şiiri güzel bir şiir. Bu arada, pardon, şiirin devamı gitti bende, özür diliyorum. Özür diliyorum. Devam ediyorum. Hani benim sevgilerim, kinlerim, yüzünde yüzümü gösteren potinlerim, içine girmeden girdiğim ev gibi, yüzünü görmeden gördüğüm misafir. Ah, ne beyazdı yelkenim, ne güzeldi evlerim benim, ne ufaktı potinlerim, ne minikti ellerim benim. Neredesin çocukluğum, ufaklığım, neredesin? Bir metrede 1000 metre koşan tahta atım, bir metrede bir dünya gören saltanatım. Her zaman her yeri alan kurşun askerim. Evlerim, potinlerim, neredesiniz? Bana şimdi bir uzak, bir uzak yerdesiniz. Neredesiniz? Elimde ne ev kaldı, sırtımda kumaş değil, bir ince deri kaldı. Ayağımda potinler gitti, izleri kaldı. Evet sevgili gençler, Cevdet Kudret böyle söylemiş. Bakalım birinci etkinlik ne diyor bizlere? Aşağıdaki balonlarda metinde geçen bazı kelimeler verilmiştir. Bu kelimeleri anlamlarına uygun olacak şekilde kutucuklarla eşleştiriniz diyor.
Birincisi, gerçekleştirilmesi zamana bağlı istek. Ne demek yavrum? Emel, emel demek. İkinciyi okuyorum. Koncu, ayak bileğini örtecek kadar uzun olan, bağcıklı veya yan tarafı lastikli ayakkabı demiş. Evet, bu da gençler, önce konç ne demek? Koncu bilmiyor olabilirsiniz. Ayağa giyilen şeylerin ayak bileğinden dize doğru olan bölümüne yavrum biz konç diyoruz. Konç diyoruz. Bunun cevabı da ne olacak o zaman? Potin olacak. Potin. Devam ediyorum yavrularım. Evlerde oda kapılarının açıldığı genişçe yer hol. Sofa. Eskiden sofalı evler çok fazlaydı. Tabii şu anda evlerin nitelikleri de değişti. Bir ülkede hükümdarın, padişahın, sultanın egemen olması saltanat. Düz arazide veya açık denizde gökle yerin birleşir gibi göründüğü yer ufuk. Teknenin direğine uygun bir biçimde takılarak onu hareket ettiren kumaş ise yelkendir yavrularım. Devam ediyorum ikinci etkinlikle. İkinci etkinlik metinle ilgili sorular. Biz her zaman ne deriz size yavrularım? Metinle ilgili sorularda tam cevap vereceksiniz deriz. Özellikle ve özellikle yüklemsiz cümle asla olmayacak deriz. Bunu her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim yavrularım. Birinci soruya bakıyorum. Şair çocukluğunda hangi oyunları oynamıştır? Şair çocukluğunda hangi oyunları oynamıştır? Şair çocukluğunda at koşturmuştur, kurşun asker oynamıştır, leğende yelkenli yüzdürmüştür, savaşçılık oynamıştır diyorum. Geçtim ikinci soruya. Şair çocukluğuna dair nelere özlem duymaktadır? Şair çocukken oynadığı oyuncaklara ve oyunlara, çocukken kurduğu hayallere, ayakkabısından tutun da giydiği kıyafetlere, çocukluğun masumiyetine özlem duymaktadır diyorum yavrularım. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soru, şiirin ana duygusu nedir? Yavrularım biliyorsunuz ana fikir, konu, ana duygu, bunlar üzerinde çok durduk.
Hatırlarsanız ana duyguyla ilgili ne söylemiştim ben size? Ana duygu bir şiirde asıl anlatılmak istenen duygudur. Adı üstünde. O şiiri okuduğumuz zaman hangi duyguyu hissediyoruz? Hangi duygu ağır basıyor sorusunun cevabıdır. Peki bizim şiirimizin ana duygusu nedir? Şiirde en çok neyden söz etmişti yavrum? Çocukluğa duyulan özlemden söz etmişti. O zaman ne diyorum ben? Şiirin ana duygusu çocukluğa duyulan özlemdir diyorum. Ve geçiyorum dördüncü soruya. Önce soruyu okuyorum. Sizce şair mutlu bir çocukluk geçirmiş midir? Bunu nereden anlıyorsunuz? Bence şair mutlu bir çocukluk geçirmiştir yavrularım. Bunu şairin çocukluk günlerine duyduğu özlemden anlıyorum. O zamanlar ne de güzel oyunlar oynarmış, hayaller kurarmış, mutluluk dolu anlar yaşarmış. Bu cümlelerden şairin mutlu bir çocukluk geçirdiğini anlıyoruz. Son sorumuza geçiyorum yavrum, metinle ilgili olan. Şair çocukluğunda oynadığı oyunlar ile sizin oynadığınız oyunları, şairin çocukluğunda oynadığı oyunlar ile sizin oynadığınız oyunları karşılaştırınız diyor. Yavrularım, günümüzde sizlerin oynadığı oyunlar daha çok bilgisayarlardan, telefonlardan, tabletlerden oynanılan oyunlar. Daha dijital oyunlar. Şair ise daha çok belli başlı oyuncaklarla oynuyor. Yani şairin oynadığı oyuncaklar somut oyuncaklar. Siz ne yapıyorsunuz? Bilgisayarlarda oyun oynamayı tercih ediyorsunuz. Daha soyut kavramlarla ilgileniyorsunuz. O yüzden şairin oynadığı oyunlarla sizin oynadığınız oyunlar ciddi boyutta farklılıklar gösteriyor yavrularım. Geçiyorum üçüncü etkinliğe. Üçüncü etkinliğe. Üçüncü etkinlikte okuduğunuz şiire farklı başlıklar bulunuz diyor. Okuduğunuz şiire farklı başlıklar bulunuz diyor. Tamamıyla öznel bir soru bu yavrucuğum. Herkes farklı başlıklar bulabilir. Başlık oluştururken nelere dikkat ediyorduk onu bir hatırlayalım.
İster şiir olsun, ister metin, hiç fark etmez yavrum. Başlık metnin ya da şiirin tamamını kapsamak zorundadır. Bunu unutmuyorsunuz. Ne diyebiliriz? Çocukluğa özlem diyebiliriz. Keşke geçmişe dönsem diyebiliriz. Ah, nerede çocukluğum diyebiliriz. Tamamıyla size özgü başlıklar oluşturabilirsiniz. Geçiyorum yavrum. Dördüncü etkinlik. Aşağıda şiirden alınan bazı bölümler verilmiştir. Bu bölümlerde anlatılmak istenenleri yanlardaki yazı tahtalarına, yanlarındaki yazı tahtalarına yazınız diyor. Okuyorum yavrum. Ortalarında tahta at koşturduğum geniş sofalar. Sofalarda gizli köşelerim, gizli yerlerim. Burada yavrum ne anlıyoruz bu şiirden, şiirin bu bölümünden daha doğrusu ne anlıyoruz? Çocukken kimsenin bilmediği, sadece o kişiye ait olan evin özel yerlerinin olduğunu anlıyoruz, öyle değil mi? Sofalarda gizli köşelerim, gizli yerlerim var diyor. Ortalarında tahta at koşturduğum geniş sofalar. Burada da evin çok büyük olduğunu anlıyorum. Sofalar, ortaya açılan yerler o kadar büyük ki ben orada oyuncak atımla koşturabiliyorum. Bunu anlıyorum şiirin bu bölümünden. Devam ediyorum yavrum. Bir diğer bölüme geçiyorum. Bir leğende bir deniz gören ben. Bir leğende Çin'e varan yelken. Evet, buradan ne anlıyorum? Hayal kuran bir çocuğun geniş düşünme becerisi anlatılıyor burada. Bakın öyle bir hayal gücü var ki diyor ki bir leğende bir deniz gören ben, bir leğende Çin'e varan yelken. Yani leğenin birinde ben öyle bir yelken yapıyorum ki onu da hangi belki plastikle yapıyor, belki kağıttan yapıyor. Tamamen onun hayal gücüne kalmış. Çin'e kadar gidebileceğini düşünüyor. Burada ne yapıyoruz biz yine? Şairin hayal gücünün ne kadar geniş olduğunu anlıyoruz yavrularım. Devam ediyorum. İçine girmeden girdiğim ev gibi, yüzünü görmeden gördüğüm misafir.
Burada da insanın ezberine kazınan artık alışkanlığı insanın ezberine kazınan artık alışkanlığı haline gelen şeylerden bahsediyor. Neden? İçine girmeden girdiğim ev gibi artık son derece alışık olduğu şeyler. Yüzünü görmeden gördüğüm misafir. Alışkanlıklardan bahsediyor. Devam ediyorum yavrum. Bir metrede 1000 metre koşan tahta atım. Bir metrede bir dünya gören saltanatım. Burada da yine çok sevdiği oyuncağından bahsediyor, tahta attan bahsediyor. Diyor ki insanın çocuk iken oynadığı, yaşadığı o muhteşem özgürlük anlatılmaktadır. Neden? Çünkü tahta atla oradan oraya, oradan oraya koşturuyor. Bir metrede bir dünya gören saltanatım diyor. Burada da özgürlüğünden bahsediyor şair. Devam ediyorum yavrularım. Diğer etkinliğe geçiyorum. Beşinci etkinlik. Beşinci etkinlik. Okuduğunuz şiirde abartma bildiren ifadeleri bularak aşağıdaki bulutlara yazınız diyor. Bir oda içinde kurduğum şehir, geçtiğim nehir. Örnek vermiş. Bir oda içine şehir kuramam tabii ki. Burada ne var? Abartma var. Abartma sanatını tekrar şöyle bir hatırlayalım yavrularım. Abartma sanatı bir durumu olduğundan çok daha büyük ya da olduğundan çok daha küçük göstermeye denir. Peki metnin içinden neleri bulabilirim? Bir metrede bir metre koşan tahta atım diyor. Oyuncak bir at sizce bir metrede 1000 metre koşabilir mi? Koşamaz, olduğundan çok daha büyük göstermiş, abartma yapmış. Ya da bir leğende bir deniz gören ben. Hayal gücüne bakın ne kadar güzel. Burada da yine abartma sanatı yapmış. Ya da bir metrede bir dünya gören saltanatım. Yine hayal gücünü çok güçlü kullanmış, abartma sanatı yapmış şairimiz. Altıncı etkinliğe geçtiğimde altıncı etkinlik ne diyor bir bakalım. Okuduğunuz şiirde geçen ses benzerliklerini örnekteki gibi bularak yazınız diyor. Ses benzerliklerini örnekteki gibi bularak yazınız diyor.
Sofalarda gizli köşelerim, gizli yerlerim. Hani benim kurşun askerlerim? Yerlerim, askerlerim. Burada ses benzerlikleri var yavrularım. Hangi sesler benziyor? Erlerim, erlerim benziyor. Dizelerde oluşan ses benzerliklerine çocuklar biz kafiye ya da redif deriz. Kafiye ve redif arasında çeşitli farklılıklar vardır. Bunu daha ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Şimdi dizelerdeki ses benzerliklerine bakalım sadece. Koştuğum, koşturduğum. Buradaki hangi sesler benziyor yavrularım? Doğumlar benziyor. Doğum. Bir diğeri şehir, nehir. Burada hangi sesler benziyor? Ehir sesleri birbirine benziyor diyorum. Yelken, götüren derken de en sesleri birbirine benziyor. Devam ediyoruz. 7. etkinlikte aşağıda boş bırakılan yere en sevdiğiniz oyuncağın resmini çiziniz diyor. Tamamıyla bu da öznel bir soru yavrularım. Benim en sevdiğim oyuncağım, şu anda düşünüyorum. Ortaokulda babamdan peluş bir panda istemiştim. Çok seviyorum, hala seviyorum, saklıyorum. Ben olsam onun resmini yapardım. Acaba sizler hangi oyuncağı seviyorsunuz? Bir düşünün bakalım. Onun resmini yapmaya çalışın. Ve B'sine bakalım 7. etkinliğin. Arkadaşlarınıza en sevdiğiniz oyuncağı tanıtan bir konuşma yapınız diyor. Düşünün bakalım çocuklar. En sevdiğiniz oyuncağı düşünün ve o oyuncağı neden en çok sevdiğinizi bir düşünün ve sınıfta bunu tartışalım. Ya da online <laughs> derste tartışalım. Tamam mı yavrularım? Geçiyorum. Geçiyorum 8. etkinliğe. 8. etkinliğe. Okuduğunuz Çocukluk adlı şiiri hikaye türünde kurgulayarak yazınız. Bayılırım kompozisyon yazdırmaya, çok iyi biliyorsunuz. Diyor ki daha sonra yazdıklarınızı gözden geçirip anlam bütünlüğünü bozan ifadeleri düzeltiniz diyor. Yani yazınızı yazdıktan sonra öyle bırakmayın, mutlaka yazınızı kontrol edin diyor yavrularım. Şimdi hikaye türünde kurgulayarak yazın dediğine göre hikaye türü nasıl yazılıyordu bir hatırlayalım. Öncelikle hikaye nedir? Hikaye gerçekten yaşadığımız ya da yaşanabilecek olayların yer, Zaman, olay ve kahramanlarla birlikte anlatıldığı kısa yazı türüne hikaye, diğer adıyla öykü diyorduk çocuklar. Bir hikayede olmazsa olmaz unsurlar neler? Tekrar ediyorum. Olay kesinlikle olacak. Yer olacak. Zaman olacak ve kahramanlar, şahıs kadrosu olacak. Peki hikayede olağanüstü ögeler olur mu yavrum? Bir düşünün bakalım. Hayır. Olağanüstü olursa bu artık hikaye olmaktan çıkar, masala döner. Tamam mı? Aradaki farkı unutmayın. Haydi bakalım, herkes bir düşünsün. Şiiri nasıl hikayeleştirebiliriz? Bunu çok güzel yazacağınızı düşünüyorum ve heyecanla yazılarınızı bekliyorum yavrularım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek derse hazırlık olarak bakalım ne sormuş bize kitabımız. Büyüklerinizin çocukluklarından kalan ve onlar için manevi değeri olan eşyaları var mı? Araştırınız. Büyüklerinizin çocukluklarından kalan ve onlar için manevi değeri olan eşyaları var mı? Araştırınız. Bu araştırmayı da yapmanızı istiyorum yavrularım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyor ve öpüyorum.